Osman. Şimdi buradayız. Buraya ne diyeceğiz?
Evet, ben cesaret.
Geç. Sen kamerayı tut istiyorsan bence. Kamera elini gösterme. Şöyle tut.
Evet, şimdi sıra Osman'da. Korkusuz gibi gidiyor.
Kamera değdi.
Atla! İntihar et, öl, geberme.
Ben iniyorum.
Ve iniyor, sıra bana geliyor.
Tarzanım ben.
O bir Tarzan. Kanka kameraya.
Ne bir de sen yap.
Kanka ben korkuyorum.
Koş.
Korkunç mu?
Koş, korkunç değil. Yardırırsan korkunç değil. Koş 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 koş. Tuba çık hadi ya, korkma. Hadi Tuba. Ben... Tuba hadi çık. Hadi Tuba.
Ya sen şu kocaman şeritlerden geçtin tamam. Bunu da geçer misin?
Çekilir misin? Osman.
Ben şu tarafa gidiyorum.
Tuba hadi ya. Tarzan geliyor. Tarzan çıktı. Tarzan çıkıyor. Tarzan Osman. Tarzan Osman. Tuba.
Oğlum bunun neresi?
Tarzan Osman geliyor. Tarzan Osman yardım.
Tarzan o.
Biriniz kamera ayarlı lan, düşünmeyecek birisi. Elini gösterme sakın kamera. Tarzan Osman en üst kata. Telefon düşerse. Tarzan Osman en üst katta. Mustafa.
Buraya gel, buraya, çok güzel.
Mali bizim işimiz olmak. Mali bizim işimiz.
Evet.
Tuba.
Rahatımıza erdik sonunda.
Yukarıdayız.
Evet. Kayanları görüyorsunuz.
Tuba'yı göster. Korkak Tuba.
Tuba. Ha, kayanlar. Kayamayanlar. Atlayanlar, atlayamayanlar.
Ver istiyorsan kameraya.
Hadi lan yok hadi.
Şöyle yavaşça bir iniş. Bizi bekliyor. Hızlı inerim yavaş. Hızlı çıkarım yavaş inerim. Şöyle. Gelebilirsiniz buraya. Kelebek.
Oha. Ay gençler.
Tuba! Tuba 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 Tuba. Koyduk mu?
Konya'dayız. Tuba, korkusuz Tuba. Korkusuz Osman. Tuba. Tuba.
Ne çok eğlenceli. Şu an kayarken bir kayak mı?
Kaydım mı?
Gel kayalım gel. Evet, şimdi ben kayıyorum arkadaşlar.
Kay. Çorum mezarlığında kız var.
Ben, o da ben.
Yardır yardır yardır. Tuba bağırma. Tuba'nın ayak. Oh. Tuba nerede? Kopro Hero 5 Black. Çık çık bitmedi. Tuba kay hadi.
Bekle.
Kamerayı sen al istiyorsan.
Ben birlikte kayak mı?
Nasıl kayacağız? Kay sen. Kay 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 kay. Kırdım Tuba, yavaş yavaş.
Kay hadi şuradan kay. Bir de şuradan kayak mı?
Kayalım ya.
Hadi gel kayalım.
<laughs> Hüseyin. Burası Kelebekler Vadisi. Geldi Tuba. Ayaklarım acıdı. Nerede? Ben buradan koşarak geçerim.
Ben de.
Osman dur. Osman dur.
Ne korktun mu? Çok kolay.
Ya yükseklik korkum oldu.
Benim de var.
Tuba korkuyor.
Benim de yüksek korkum var gidiyor.
Yok.
Arkadaki sallıyor.
Pardon.
Dövebilirim. Döveyim.
Dövme. <laughs> Veysel!
Tuğba sallıyor.
Arkadaki sallıyor valla.
Ya ben sallamıyorum ya.
Suderan.
Hadi ya. Adamlar yürümüyor. Mustafa.
Hadi Dilara bekle.
Hadi.
İlker.
Tuğba kamerayı tut da ben şuradan ineyim bari.
Kim geliyor?
Bir şey oldu.
Sen kimsin? Osman Emir. Bekleyin.
Kamerayı tutun da ben şuradan ineyim ya. Kamerayla telefon tutun da. Sen de mi kayacaksın?
Bak hadi arkamdan.
Şuradan ineceğim. Kayın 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 kayın. Kay lan Hüseyin. Geliyor. Tufan gelmese. Panoramadaki gibi la la la. Ama gel gel.
Oğlum niye peşindiniz lan? Osman koş koş koş.
Ben şuradan çıkacağım ya. Sen kamerayı...
Hayır, hayır, bekle. Ben şuradan kolay yoldan.
Rama. Biriniz şu kamerayı tutun Mustafa. Tutuver. Şey yapma. Normal tut.
Çekiyor mu bu şimdi?
Çekiyor şimdi. Elini gösterme.
Evet arkadaşlar, Osman çok büyük bir dağ tırmanıyor. Yanında da Tufan Ayısı Ünal'mış.
Ay yerleri gökleri sallıyor.
Şu içeriye girip çekeyim mi? Bekle.
Evet arkadaşlar.
Ulan çok korkunç.
Kaydırda kayalım. İkimiz gel. Bekle.
Osman! Hadi.
Çıkmayacağım ya. Götümü ver.
Şunu tutsana bir dakika.
Niye tutsana?
Ben lavaboya gideyim ya.
Ya hadi Osman! Osman kapatıyorum. Osman! Bir de şuradan gel. Osman! Osman!
Şuraya şuraya. Şuradan gel.
Veysel şunu tut bir lavaboya gideyim. Şunu bir tut 2 dakika.
Nerede
Osman çekeceksin hadi ya.
Abi Osman sen.
Aşk oğlum ya. Öyle olsun Veysel.
Mustafa! Kanka kanka! Çok hızlı kayacağım.
Osman neredesin?
Mustafa! Mustafa!
Tuba gelme gelme gelme.